Değerli izleyenler, şimdi su çalışmasının yapılacağı yere geldik. Bir kanala geldik. Aslında bu çalışmanın biraz göl ortamında olması gerekiyor ama Konya'da şimdi bu mevsim itibariyle sular çekildi. İstediğimiz şekle sahip yerler de koruma alanında. Onun için bu kanalda çalışacağız. Köpekten beklediğimiz şeyler, ilk önce ölü ördek, daha önce vurulmuş bir ördek hakem tarafından suya atılacak. Köpeğin görebileceği şekilde yapılacak bu. Sonra köpek suya salınacak. Tam köpek ördeği alacağı sırada sağ veya soluna uzak bir yere ateş edilecek. Görevli tarafından ateş edilecek. Köpeğin bu işlemden korkmadan, tüfek sesinden etkilenmediğini ve köpeğin aport edebildiğini gösteren bu ilk çalışma. İkinci çalışmada bu taraftaki kıyıda bir sazın içine köpek görmeden ve köpek sahibi görmeden ölü ördek atılacak. Görevli yapacak bunu. Daha sonra köpek sahibi çağrılacak. Köpek sahibi komut verecek. Sazın içinde ördeği köpek arayacak, bulacak ve ilk çalışmada olduğu gibi sahibine teslim edilecek. Son aşamadaysa sadece komutla köpek sahibi köpeğini karşı kıyıya gönderecek. Karşı kıyıya veya bu kıyıya köpek iki taraflı zikzak çalışacak. Ördek kokusu neredeyse orayı arayacak köpek. Daha sonra ördeği bulması çok önemli değil. Bu çalışmada tamamen köpeğin bol bol çalışmasını görmek istiyoruz. Ördeği ilk aşamada bulması çok önemli değil. Uzun sürede, uzun vadede bulması köpek için daha iyi. Köpeğin bıkmadan, usanmadan çalıştığını görmüş olmak köpeğe daha fazla puan kazandırıyor. Fakat tabii ki ilk etapta da bulunursa köpek düşük puan almayacak. Ama bunu köpek çok uzun süre aradı, hala bulamadı gibi değerlendirmemek lazım. Çünkü köpek suya ait bir köpek canlı değil, su canlısı değil. Bu böyle bir eğitim verilmiş ve sudan korkmadan, usanmadan, ısrarla, hırsla çalışan bir köpeğin bu performansını görmek ve köpeğin bu cesaretini izlemek çok keyifli. Ayrıca da ona çok yüksek puan kazandıracak bir çalışma. Bu çalışmayı da tamamlayan köpek üretim imtihanının su aşamasını tamamlamış bulunuyor. Bu çalışmanın tamamını yapacak olan 3 tane köpek var. Birkaç tane köpek de geçen imtihandan bütünleme imtihanına kalmış köpekler. Onların da bazı kategorilerde çalışmalar olacak. Bu daha keyifli bir imtihan, daha keyifli bir görselliği de daha fazla bir çalışma. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bakalım, başlayalım çalışmaya.
Sen at deyince ben atayım.
Tamam. Doğru. At.
Burada oturtamayız da doğru düzgün köpeği ama. Şimdi üçüncü aşama değerlendirmesi, sazlıkta ölü ördek arama.
Aferin benim kızım.
Tamamdır, tebrikler. At. Emniyetin mi?
Biraz bu arada
Yuvarlak olması lazım.